Ben Munzur olayım, sen Dicle. Sen bana bir türkü söyle, yüreğinden olsun. İçinde kırılmış sözcükler, içinde anaların gözyaşı ve hiç büyümeyen çocuklar olsun. Kah Mem û Zîn olayım seninle, ayrılığın ince sızısı gibi yüzyıllar süren bir bekleyişte sen Zîn ol, ben adını anarken yutkunan Mem. Kah Siyabend û Xecê olayım, kaç gece yıldızları seyredip adını taşa yazdım. Her harfini gözyaşımla kazıdım. Sen bana Dicle'yi anlat, o deli akan nehrin kaç kez taşlara çarpıp bir yar adını sayıklar gibi inlediğini anlat. Ben sana Munzur'u anlatayım. Her bahar gözyaşı gibi taşıyan, erimeyen karlarının sessizliğinde yüzünü aradığım Munzur'u. Sen bana Andok Dağı'nın doruğunu anlat. Rüzgarı sırtını okşayan bir ana gibi Kürtçe ninniler fısıldasın kulağıma. Ben sana Munzur Dağı'nı anlatayım. Her sabah üstünde doğan güneşte ilk bakışını gördüğüm karın bembeyaz masumiyetini. Aşka bile yasak konulmuş. Dilimizle konuşmamıza, dağlarımızı sevmemize, birbirimize heval dememize bile. Ama biz yine de gözlerinden yakaladık umudu. Sesimizle inşa ettik yarını. Bir türkü söyledin sen, ben kayboldum içinde. Bir sevdadan arda kalan kırık dökük ne varsa toplayıp ömrüme kattım. Şimdi biz bu şiirin içinde ne bir hikayeyiz sadece, ne de bir ağıt. Biz bu halkın ta kendisiyiz. Çekilmiş acının, yasaklanmış sevdanın adı konmamış çocuklarıyız.